Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir İngilizce sorusunu birlikte çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı Mart ayı örnek sorularından İngilizce birinci sorusuna haydi gelin hep birlikte bakalım isterseniz.
Noah wants to order food for lunch. He dislikes meat and never eats fast food. He checks the restaurants near his office. He decides to order from the one with the highest rating given by customers. Noah, öğle yemeği için yemek siparişi vermek istiyor. Et sevmiyor ve asla fast food yani hazır yiyecekler yemiyor. Ofisine yakın restoranları kontrol ediyor ve müşteriler tarafından en yüksek puanı alan restoranlardan birinden sipariş vermeye karar veriyor. Gelin hep birlikte soru kökümüze bakalım. According to the information above, which place is Noah going to order from? Yukarıdaki verilen bilgilere göre Noah nereden sipariş verecektir? Bize ayrıca bir telefon görseli vermişler. Burada da restoranların rating oranları var. A şıkkına baktığımızda Grilled Fish Restaurant, Noah et yemediği için A şıkkını eliyoruz. B şıkkı Salad Garden, bu cevap olarak değerlendirilebilir ancak telefondaki görsellerde 4.0 rating aldığı için eliyoruz. C şıkkına baktığımızda Burger House, Noah fast food yemediği için C şıkkını da eliyoruz. D şıkkı Vegetable World 4.8 puan almış ve Noah'ın seçimi için de uygun bir tercih. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkı.